Merhaba, ben Yasin Gün. iki yıllık demiryolcuyum. Çerkezköy Gar Şefliği'nde hareket memuru olarak çalışmaktayım. Hareket memurunun görevleri bulunduğu istasyon ve garda tren kabul sevk işlemlerini idare etmektir. Çerkezköy garımızdan geçen trenlerimiz öncelikle Kapıkule sınırına, oradan da tüm Avrupa'ya devam etmektedir. Garımız Avrupa'ya geçiş güzergahında önemli bir köprü görevi görmektedir. Garımızdan günlük yirmi tren geçiş yapmaktadır. Bunların onu Edirne cihetinden, onu ise Halkalı cihetinden gelmektedir. Bu yirmi trenimizin beş tanesi ekspres yolcu trenlerimiz, kalan on beşi ise yük trenlerimizdir. Demiryolcu demek özveri demektir. Trenlerimizin seyrüsefere sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için biz de işimizi özveriyle yerine getiriyoruz. Çerkezköy'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.